Ben Eylül, 15 yaşındayım. Geçen yıl yaptıklarımı düşününce çok üzülüyorum ama yine de yaşadığım her şeyi dürüst bir şekilde size anlatacağım. Umarım bunlar birilerine ders olur ve kimse benimkine benzer pişmanlıklar yaşamaz. 2 yıl öncesine kadar kelimenin tam anlamıyla mükemmel bir hayatım vardı. Tek çocuk olmanın bütün avantajlarına sahiptim. Adeta evin prensesiydim. Ailem tüm isteklerimi karşılamaya çalışırdı. Hangi birini söyleyeyim ki? İlk telefonum daha ben 8 yaşındayken alındı. Sırf daha büyük bir oda istiyorum diye başka bir eve taşındık. Babam çok iyi bir iş teklifi aldı fakat başka bir şehre taşınmamız gerekiyordu. Ben okulumu değiştirmek istemediğim için babam o işi reddetmek zorunda kaldı. Dedim ya, evin küçük prensesiydim. Her şey benim etrafımda dönüyordu. Tabii ben de bundan ötürü çok mutluydum. Ancak maalesef her güzel şeyin bir sonu olduğunu öğrenmek zorunda kaldım. Bir gün odamda ödev yapıyordum. Annem ve babam birlikte odama geldiler. Babam, "Kızım seninle önemli bir şey konuşmak istiyoruz. Biz bir karar aldık" dedi. Benim aklıma ilk gelen yeni bir iş teklifiydi. Tam yine mızmızlanmaya başlayacaktım ki annem, "Eylül, babam bir süre bizimle yaşamayacak" diyerek babamın cümlesini tamamladı. Ben salak gibi hala işle ilgili bir şey sanıyordum. Ne kadar süre diye sordum. Annem babama baktı. Babam gözlerini kaçırarak, "Galiba epey uzun bir süre. Kızım biz boşanma kararı aldık" dedi. Boşanma. Benim annemle babam ve boşanmak. Ama onlar her zaman iyi anlaşırdı. Endişeyle anneme dönünce ilk gördüğüm şey gözlerinden akan, hatta çenesine ulaşmış artık yere damlayan gözyaşlarıydı. Gerçekten boşanıyorlar mıydı yani? Benim canım babam artık bizimle yaşamayacak mıydı? Sabah saçlarımı okşayarak beni uyandırmayacak mıydı? Ödevimdeki en zor matematik sorularını sorduğumda saniyesinde çözmeyecek miydi? İşten geldiğini duyduğumda koşarak kapıya gidemeyecek miydim? Yok canım. Bu olsa olsa kötü bir rüyaydı ve artık uyanma zamanı gelmişti. Babam şaşkın bakışlarım altında yanıma geldi. Yüzümü iki eliyle tuttu ve alnımdan öptü. Alnımda hissettiğim o sıcaklıkla maalesef her şeyin gerçek olduğunu anlamıştım. Artık boşanmış bir ailenin çocuğuydum. Başlarda babamla her pazar mutlaka görüşüyorduk. Yanında olduğum o 4-5 saat bana yetiyordu. Beni sabah tam 10'da alırdı. Önce güzel bir kahvaltı ederdik, sonra da ben ne istersem onu yapardık. Hiç durmadan konuşur, gerekli gereksiz her şeyi ona anlatırdım. Canım babam, beni öyle güzel, öyle ilgili dinlerdi ki. Ardından mutlaka alışverişe çıkardık. İstemesem de beni zorlardı. Akşam beni elim kolum paketlerle dolu halde eve bırakırdı. Ne yazık ki kurduğumuz yeni düzen bir iş teklifiyle değişti. Üstelik bu kez gideceği yer başka bir şehir değil, başka bir ülkeydi. Benim akıllı babam koskoca bir yabancı şirketin genel müdürü olacaktı. "Yaz tatilinde gelirsin, tüm yazı beraber geçiririz" dedi ve yine alnımdan öptü. Bu sefer ona hiçbir zorluk çıkarmadım. Ne de olsa artık bizimle yaşamıyordu. Ben onun başka bir evde yaşayan küçük prensesiydim. Bu psikolojimden dolayı da artık babamın kendi hayatını bana göre yönlendirmesini beklemiyordum.
O dönemde annenle ilişkin nasıldı diye merak edebilirsiniz. Annem ben kendimi bildim bileli yoğun çalışan biridir. Fakat boşandıktan sonra bunun ötesine geçti ve kendini adeta işine adadı. Öyle ki artık haftanın en az birkaç günü eve ben uyuduktan sonra geliyordu. Tüm iletişimimiz evde sağa sola bıraktığı kısa notlar ve gün içindeki mesajlardan ibaretti. Çamaşır makinesini çalıştırmayı unutma. Seni seviyorum. Yıllık için çektirdiğin fotoğrafı gördüm. Çok güzel çıkmışsın. Seni seviyorum. İşten geç çıkacağım. İstersen pizza söyleyebilirsin. Seni seviyorum. Böyle onlarca not ve mesaj. Evet, çok çalışıyordu ve biliyordum ki çok çalışmak aslında onun üzüntüyle baş etme yöntemiydi. Peki benim üzüntüyle baş etme yöntemim neydi?